Hoş geldin abi.
Bunlar ne?
Duyduk yaptıklarını Romeo. Arabayla yol kesmeler falan. Affetmişsin bizim Bambi'yi. Ben de bir tebrik edeyim dedim.
Bunlar oğlum, kaldır şunları.
Hoppala. Ya sen baya baya mutsuzsun. Abi ne oluyor Allah aşkına? Ben de zannetmiştim ki.
Sen ne zannetmiştin?
Yani hayatı affettin, her şey yoluna girdi.
O kadar kolaydı yani.
Yok. Değil tabii ama hani gitmesine engel oldun sonuçta.
Kimse hayatı benden alamaz.
Yani ben şimdi bir şey anlamadım. Hayatı seviyorsun, gitmesine engel oluyorsun ama bir taraftan da mutsuzsun. Doğru mu anladım?
Doğru anlamışsın.
Abi, bu yalan meselesini içinde büyütmeye devam edersen işin içinden çıkamazsın. Bunu geride bırakman lazım.
Küçükken annemi rüyamda gördüğümde o rüya hiç bitmesini isterdim. Çok mutlu ederdi o rüyalar beni. Gerçek gibiydiler. Hani o uykudan hiç uyanmamak istersin. O rüya hiç bitmesin istersin ya. İşte şu anda tam o uyandığım her şeyin rüya olduğunu fark ettiğim yerdeyim. Yine de hala o rüyadaymış gibi davranmak istiyorum. O kısacık mutluluk elimden uçup gitmesin diye.
Daha çok taze. Unutursun olanları, yeniden başlarsın.
Başlarım değil mi? Başlarım.
Abi, düzelecek. Her şey yoluna girecek.
Ben duşa gireyim.